Merhaba arkadaşlar, ben Minyon. Evet, burada da Zeynep var. Merhaba Zeynep. Say, saklambaç oynuyoruz. Duvara say.
Bir.
Saklanalım arkadaşlar, saklanalım, saklanalım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Saklan. Saklanalım arkadaşlar. Arkadaşlar beni burada bulamaz. Arkadaşlar ben sobeleyeceğim. Aa, beni buldu. Zeynep yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım. Sobeleyeceğim.
Evet.
Of ya, ben sobeleyecektim. Zeynep abla şimdi ben sayayım mı?
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ön saklam sobe, saklanmaya ne be? Zeynep ablayı bulacağım. Bakalım Zeynep abla nerede? Zeynep abla çıkar mısın? Zeynep abla neredesin? Aa, buradaymış. Ben sobeleyeceğim, ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim. Sobe, ben sobeledim, yaşasın. Şimdi sen o sobesin. Arkadaşlar saklanalım. Saklan, saklan, saklan. Saklanalım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, burada bizi bulamaz. Arkadaşlar sessiz olun. Şşş, arkadaşlar sessiz olun. Lütfen, tamam mı? Beni bulamaz. Arkadaşlar. Arkadaşlar sabeleyeceğim onu. Sabeleyeceğim seni, sabeleyeceğim, sabeleyeceğim. Sabeleyeceğim. Hayır. Ben sayayım Zeynep abla.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Ön saklam sobe, saklanmaya ne be? Zeynep abla şimdi seni bulacağım. Neredesin Zeynep abla? Şimdi seni bulacağım. Orada. Sobeleyeceğim. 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 Sobeledim Zeynep abla, ben sobeledim.
Gel hadi.
Arkadaşlar. Zeynep abla ne oynayalım şimdi? Ben bu oyundan sıkıldım. Ne oynayalım Zeynep şimdi? Ayıcığını da getirmiş. Zeynep abla çok... Zeynep abla. Zeynep abla ben bu oyundan sıkıldım ama.
Sasa.
Zeynep abla ya.
Biraz da. Evet.
Zeynep abla ne oynayalım? Yakalambaç oynayalım mı?
Evet.
Tamam git kaç kaç kaç. Hayır saklambaç oynamıyoruz. Yakalambaç oynuyoruz. Oraya kaç.
Tamam.
Yakalayacağım yakalayacağım yakalayacağım. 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 Arkadaşlar yakalayacağım bunu. Yakalayacağım. Yakalayacağım.
MR. TARIK.
Yakalayacağım. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Sabe. Kaç arkadaşlar kaçalım. Arkadaşlar yakalayacak beni. Arkadaşlar. Arkadaşlar sobeleyecek beni. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sobeledi arkadaşlar. Zeynep. Zeynep. Koşmayı bırak. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Zeynep bay bay diyelim arkadaşlar, tamam mı? O zaman ben bay baylayayım.
Bu yap.
O zaman arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay.